Diferansiyel denklem nedir? Şöyle bir tanımını verelim. Bir veya birden fazla bilinmeyen fonksiyon ile bu fonksiyonların türevleri arasındaki ilişkiyi ifade eden bağıntıya diferansiyel denklem denir diyoruz arkadaşlar. Evet. Genel olarak şu şekilde gösterilir. Genel gösterimi dy bölü dx eşittir f x y'ye bağlı fonksiyon. Şimdi şöyle bir ok çekelim. Burada y x'e bağlı bir fonksiyon. Denklem hem y'yi hem de türevi olan dy bölü dx'i içerir. Mesela örnek olarak şunu yazabiliriz. Mesela dy bölü dx eşittir e üzeri x. Bu bir diferansiyel denklemdir.
Mesela dy bölü dx eşittir ne olsun? Kosinüs y. Bu bir diferansiyel denklemdir. Veya şu şekilde olur. Y üssü eşittir polinom tipinde x kare eksi kök 3. Bu da bir diferansiyel denklemdir. Ya da şu şekilde y2 üssü eksi 5y türev artı 6y eşittir 0. Bu da bir diferansiyel denklemdir. Bu şekilde yani bunları sonsuz defa çoğaltabiliriz. İşte bunlara diferansiyel denklem denir. Bunlara diferansiyel denklem denir diyoruz.